Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapay kar yapmayı öğreteceğiz. Bakın bu, bu, bu şekilde şöyle oynanabilir. Bu kar için ilk malzemelerimiz su. Bizim bıdık geldi. Bıdık derken küçük. Bir iki yaşında. Bakın bir de böyle bardak su. Ondan sonra pulumuz, tuzumuz. Sadece bunlarımız var. Bu da şey, bir de çay kaşığımız. Bu da yaptığımız var ya, bunu yapacağız. Arkadaşlar malzemelerimiz bunlar. Şimdi bunlarla neler yapabiliriz? İlk önce bardağımıza
Biraz.
az yapacaksanız bu kadar yeter. Bakın. Bu, bu kadarcık su lazım. Çok az, çok olursa burada bunun ne olduğunu biliyorsanız bakın pul var içinde. Ben en son karama katacağım. Olursa ama birkaç dakika şey yapmanız gerek. Şimdi baş.
Karıştırmanız.
Suyu bitti. Heh. Şimdi ne kadar çok istiyorsanız o kadar atın.
Ben görüyorum.
Tam bir şey olmaz.
Hello.
Öyle arkadaşlar, bu da benim kardeşim. Şimdi bunları böyle karıştırıyoruz. Bakın suyunun emmesini bekleyeceğiz.
Evet, evet, evet.
Bak tam şu bir halde olacak böyle.
Dersek
Katı. Oynanabilir bir halde bakın. Ama şu an bu tuzun hali ne?
dökül.
Bakın şu an tuzun halini de görüyor musunuz? Nasıl akıyor? Bu daha olmamış çünkü. Eğer bu kadar
Elimizde böyle pullar var.
Evet, kelebekler. Tamam bak.
Bunun içinde de pullar var. Gözükmüyor.
Gözükmüyor. Yani size şöyle gösterebilirim. Nerede bakayım pulla?
Heh, gördüm. Olaya
Bakın pul var içinde. İşte siz pul da katmayabilirsiniz yoksa. Ama sakın burada katmayın. Çünkü şey olur. Ne olur derseniz bozulur. Kardeşim çok küçük de sessiz ol derim. Bir şeylerle oynuyor. Değil mi?
Evet.
Bu da benim kardeşim. Bu en küçüklerim. En küçük şurada. Bu da bu ortanca.
En küçüğü göstereyim mi?
En büyüğü ben. Bence göster en son. Bakın.
En küçüğü.
Olmaya başladı, görüyor musunuz? Karıştır karıştır çıkarla. Karıştır karıştır çıkarla.
Aa.
Aa.
Ahmet bak oldu mu?
Oldu biraz.
Biraz. Böyle
Evet, biraz daha karıştırmanız lazım. Bunu biz bir iki saat karıştırdık.
tamam.
Part ikide atarız diğerini.
Bir, bir iki saat karıştırmadık arkadaşlar. Biraz çok böyle katı olsun diye uzun karıştırdım. Siz e, cıvık olmasını istiyorsanız az karıştırın.
Evet. Karlar böyle olacak.
Benim kardeşiminki de eridi. Bazıları eriyor, bazıları canlı kalıyor.
Birazcık daha karıştırayım ben bunu. Ve
Bakın, bak son hali.
yarımını da ben yapayım.
<clears throat> Hayır, son hali böyle olacak, böyle.
Çünkü ben ben okulda yaptığım için biliyorum.
Evet, kardeşim okulda kendi bulmuş.
Abba.
YouTube'a da bakmadı. Arkadaşım malzemeleri getirmiş. Varmış, denemişler. Şimdi değil Ahmet. Dökme. Hep değerleri döküyor. Pulu çıkartıyor da dökelim diye.
Ama
Bir de bunu boya, boyalandırabiliyorsun.
arkadaşlar ben ya videonun yarımını çekebilir miyim?
Çekebilirsin.
Tamam.
Canım. Şimdi kardeşim çok iyi bildiği için <clears throat> ben eksik malzemeyle bir tane malzemeyi getirmeyi unutmuşum. Onu getirmeye gidiyorum. Bay bay. Kardeşimle yorulacağım.
Bir kaşık daha eklememiz lazım. Yoksa suyu ememez. Şöyle oldu. Şurada kaçanlar var. Bir şey olmaz. Karıştıralım. Değil. Vallahi ki gelmiyor. Yeni aldığım bir şeye döküldü. Annem beni dövecek. Yine de bir şey olmaz. Bakayım kıvamına. Çok az. Bir iki saat karıştırmam lazım. Part ikiye de geçemeyeceğim. Aha küçük kardeş geldi. Aha görüşürüz. Görüşürüz görüşürüz. Niye her gün ben tek kalıyorum? Bakalım. Olmadı. Biraz daha deneyelim. Şöyle şöyle şöyle.
Nasıl döküldüğünü göremedim. Güzel. Sulu boyamız.
Sen oraya bir de su ver. Sen çekil al. Çık.
Ne? Ben de.
Artık ha. <clears throat> Kardeşler çok tatlı birileri. Kesin.
Ama sen beni hep dövüyorsun.
Bakın bunu da lastiklerini çıkartmışlar. Tamam.
Alayım şunu.
Bunda telefon kalemi. Nasıl yapıldığını atmıştım zaten, biliyorsunuz.
Şunu da alayım.
Görmeyenlerin de canı sağ olsun.
Canı sağ olsun. Oha, hala ıslak duruyor.
Bakın. Evet. Hala ıslak. Çünkü kurutmadık.
Hangi renk yapalım?
Bekle, daha olmadı.
Söyleyin.
Ahmet bir bak, oldu mu?
Ay, birazcık daha karıştıralım. Bir iki saat karıştırmamız gerek dedim ya. Part ikiye geçmemiz lazım. No, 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 no.
Ahmet ne part ikisi?
Part iki var ki. Yo, vay, vay, vay.
İzlemek istiyorlarsa izlerler.
Bir iki saat.
O kadar olur. Ahmet oldu mu?
Sen dün yaptık ya sana. Oldu mu, oldu mu, oldu mu, oldu mu, oldu mu, değil mi?
Evet. Çünkü ben pek yapamıyorum da.
Dün da sana elli kere öğrettim.
Bunu ben yaptım arkadaşlar.
elli kere.
Bakın arkadaşlar, bunun olduğunu nereden bul buna bulacaksınız değil mi?
Ya.
Bakın bu şu an mor ya. Bunu sıktığınızda birden bu beyaza dönmeye başlarsa tam olmuş demektir.
Bakayım.
Ha, Ahmet boya yapma demedik mi sen?
Aa, elin, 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 elin.
Anne! Sessiz ol, videonun yarısını böldün. Böldüm videoyu, böldüm.
Arada böyle kavga olur.
Annem videoda bağırıyor da şu telefonu verin diye. Bir şey diyeceğim. Biz yaz tatilinde yeni bir vlog yapacağız.
Sanki elli saat çekiyor.
Ev vlogu. Taşınıyoruz çünkü, değil mi Ahmetciğim?
Evet. Ama çok üzgünüm.
Onu söyle.
Kaç gündür burada kalıyor, evimiz yıkılacak.
Söyleme değil mi? İşte evimiz yıkılacak falan diyorlar işte. Ya hadi hayırlısı. İki yıl duracak. Bir yıl duracak. Birkaç ay duracak diyorlar ya.
Üç yıl duracak. Üç yıl.
Üç yıl değil. Yaz bu, bu yıl iki bin yirmi dört yaz tatilinde. İşte öyle olacak.
Yani başka hiçbir başka dandik ev şey yapmamışlar da gelip bizimkini seç.
Çok yıkmış. Bakın arkadaşlar.
Bak yüz, yüz iki, yüz dört, yok bekle. yüz, yüz iki, yüz dördüncü sokakların yani yüzünün yüzüncü sokağın çok fazla şeyi varmış. Neydi? İki balkonu varmış. O yüzden onu yıkacaklar. Dandikleri bu sokakta. Biz de yüzüncü sokakta oturduk. Yakuplu Mahallesi yüzüncü sokak.
Dandik değil.
Ev garip.
Dandik.
Eski. Dandik denilmez de eski.
Evet.
Hemen karıştırmaya başlayalım.
Ben bulduğum her yeri boyuyorum arkadaşlar.
Nasıl bunu da sil. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu nasıl bir şey?
Sizi de boyayayım mı? Demişler.
De. Oynamak ister misiniz?
Aha, telefonun içine girdi.
Ahmet olmuştur herhalde.
Olmuş.
Olmamış.
Olmuş tabii ki de. Ah, sana demiş anne. Ne diyor? Mor.
Kaç dakikadır böyle karıştırıyorsun?
Mor, mor, mor.
Karıştırması uzun.
Hmm.
Benim bıdık. Bıdık kardeşim.
Ah, mor olacak sanmıştım ya.
Ne?
Ya. Bakalım mor.
Abiye söyle abiye. Kapıyı aç. Şimdi oldu mu diye bakıyoruz. Ahmet karar verecek. Okulda kendi buldu. Bak Ahmet. Olmuş mu?
Olmuş.
Yoksa biraz daha mı durması gerek?
Burayı ben yapmadım vallahi istedi.
Sen Ayaz'ın kafasına niye bakıyorsun? Bu arada ben şey yapacağım. Ahmet bir bırak.
Arkadaşlar yapılamış mahvettim.
Kardeşler bazen sinir kardeşler bazen sinir edebilir.
Edemez.
Edebilir.
Kardeşler daha da güçlü.
Şimdi daya göreceğim, kardeşler daha güçlü.
<laughs> Kardeşler daha güçlü. Kardeşler daha güçlü. Kardeşler daha güçlü. Oh, iyi oldu. <laughs> Benim de yeni üstümün üzerine geldi.
Gözüme yaştı.
Benim de yeni üstümün üzerine geldi.
Gözüm yanıyor.
Hadi ya, hadi.
Tuzla suyla yanar mı arkadaşlar ya?
<laughs> Salak. Salak.
Abi boya vardı içinde bir de.
Aa, keşke eklemeseymişim. Aa, bir de ben ona dönüşmüşüm. Baksanıza arkadaşlar. Ben şimdi şimdi çocuğa dönüşmüşüm.
Arkadaşlar. <laughs> Ver şunu. Simlerini niye çaldın lan?
<laughs>
Ha dokunma.
Allah Allah, kalemini bozayım.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Bak kalemini bozdum.
Biz hani servisin biz servisin animesi seçildik.
Allah Allah. He, bunlar animesi çalıştı.
<laughs> Benim Devran'la diye bir tane arkadaşım var.
Yanında bir kız var.
Bir sürü arkadaşlarım var.
Bıktım sizden artık Devran.
Bir tanesinde de dur. Ahmet elini çek. Bir tanesinde de ne oldu biliyor musun? Diğeri de Pepe'nin sesini çıkartabiliyor.
Allah Allah.
Ben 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 ve yanımdaki yanımda şu an yok da serviste kim? Biz servise gidiyoruz. Oradaki arkadaşım hep anime sesi çıkartıyor.
Allah. Ne yaptım?
İşte arkadaşlar öyle oldu. Hep beraber. Ahmet olmuş mu?
Ana bak şuraya ne yaptım. Ha ha ha.
Siz ol. Sessiz ol ya.
Ben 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 ben.
Karıştırıyoruz. Bence şimdi oldu.
Boya ekleyelim.
Bakın suyu da tamamen emdi. Zaten. Bunu döküyorum.
Hangi boya istersiniz? Neye koyacağız? Şuna koy.
Oldu mu?
<laughs> Boya koyalım buna. Pembe.
Bakın böyle cıvık bir ha hale geldiyse azıcık su dökün. Karıştır, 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 karıştır.
Bir saattir video çekiyoruz.
Ben yanlışlıkla çok... Evet.
on üç dakikadır video çekiyoruz.
Şimdi oldu. Ve pek çabuk olmaz da karıştır. Karıştır.
Bam!
Ben şurada tutayım da tozlar gelmesin. Bizim Mıdık var yanımızda.
Çabuk deme anne.
Annem de yanımda.
Bana bak. Baban ararsa video biter. Ona göre bitirin.
Ha. Babamın dayım geliyor da.
Arkadaşlar babamız ararsa videoyu kapatacağız. Yoksa babamız bizi döver.
Oldu. Şimdi Ahmet ne dövmesi ya?
Döver.
Abartma, ver şunu.
Bak. No, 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 suyun hali.
Bakın çok güzel oldu.
Suyun haline ne yaptım?
Ha, hangi renk istiyorsanız o renkte yapın.
Bam! Döküldü.
Bir şey olmaz. Ben sarı, mavi, pembe istiyorum.
Ellerime bakar. Beni, beni.
Dur ya.
Bu benim olsun artık.
Sarı. O benim.
Benimki sarı olsun, benimki sarı.
Karıştıracağım ben.
Hayır, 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 hayır.
Kapattınız mı?
Bununla karıştırayım mı?
Evet.
Yeşil.
Yeşil.
Sarı istiyor musun?
Yeşil.
Sarı istiyor musun diyorum, yeşil.
Yeşil.
İstiyor musun diyorum.
Yeşil.
Yeşil diyorsun. Evet mi hayır mı?
Yeşile.
Yeşille mi? Benim pullarım da burada.
Ha, oyna anne.
Şöyle ne?
Yani yeşil. Yeşil istiyorum demek.
Dur, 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 dur.
Aa, düşeceğim, ayağım kırılacak.
Bekle, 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 bekle.
on beş dakika geçti.
Ha, oyna aşkım. Hadi oyna.
Abi şimdi
Şimdi
Bitti mi?
on beş dakika geçti.
bitmedi. Arkadaşlar şimdi boyayla da karıştırıyorum.
Ah mı?
on beş dakika geçti anne. Anne on beş dakika geçti.
Tamam aşkım.
on beş dakika geçti.
Bakın tamam. Tam böyle bir kıvama geldi.
on beş dakika.
Siz daha fazla katın.
Ben sim avcısı oldum.
Ahmet bırak bir simlerimi artık.
Ama benim olacak.
Evet. Sim katayım mı seninkine?
Hı hı.
Kaç tane?
Bu kadar.
Oha. Hepsini al.
İki, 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 iki.
Ay, oha demiyoruz. Hayır.
Tamam.
Daha çıkışı lok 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 lok. Bakayım ablam gidiyoruz.
Tamam bu kadar yeter. Bu da telefon.
Bakın. Biraz diyeyim. Dışarı yapacağım.
Ahmet. Uf, yapıyorum. Bir çek şunu Allah'ını seviyorsan ya.
Allah'ını seviyorsan çekmeyeceğim.
Şimdi olmamış gibi gözüküyor.
Ne?
Hiçbir şey.
Üstünü kirletme.
Ahmet ya.
Ahmet demedi. Hadi ya.
Üstüme su döküldü, bir şey olur mu?
Niye döktün?
Yanlışlıkla döktüm.
İçme bardağı niye bu hale getirdin?
Ahmet getirdi.
Ahmet ya.
Ahmet, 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 Ahmet.
İçime bardağına boya kattı da.
Yani ben. Ee, onu da silmeyecek miydik boyayı?
Doğru.
Ben, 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 ben.
Onun sesi geliyor. Yeter bu kadar ya. Ha, oyna oyna oyna.
Araba sesi mi?
Ah şu an arkadaşlar oldu say.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Daha belli değil ya.
Oldu sayılır bakın.
Şaka şaka gitmiyorum. Görüşürüz.
Şöyle.
E, bir video yirmi dakika olmaz, yeter daha.
on sekiz dakika geçti.
Hani bir sessiz olun ya.
Olmuyor mu?
Böldünüz bütün videoyu ya.
Bir şey olmaz.
Bir bu karışıyor, bir bu karışıyor, bir o karışıyor.
Lan kahvaltı hazırlayacağım.
Zaten böldün ki hepsini.
Kahvaltı hazırlayacağım. Baban arayacak.
Kahvaltı ne zaman yapacağız?
Beslenmem gerekiyor.
Çok az bir, üç damlacık su kattık.
Anneye bak.
Kaç dakika geçmiş on sekiz.
Olmadı.
Arkadaşlar on sekiz dakika izlemeyin.
<laughs> İzleyiniz. Kar istiyorsanız izleyiniz.
on sekiz dakika mı oldu kısa video ya?
Bunun farklı yöntemleri de var.
Annemiz. Karıştır, karıştır çikolata. Karıştır, karıştır çikolata.
Bunu da arkadaşlar.
O da babam
Bakın arkadaşlar hazır.
Karıştır, karıştır çikolata.
Eğer sizinki böyle bir kıvama geldiyse bunu masaya üstü koyun ve masaya da bekletin. Çünkü suyu emmesi lazım.
Oy.
Olmuş olmuş, aferin.
Ahmet sen bunu oynayamazsın.
Ne?
Sen bunu oynayamazsın diyorum.
Ne?
Çok çabuk görmüyor musun?
Üstüne sürmeyin abi.
Benim olacak o.
Üstüne sürmeyin.
O benim olacak.
Senin. Buyur. Bakın böyle.